Şimdi bir kere e, buraya emek veren bütün e, arkadaşlara çok teşekkür ederim. E, sunuma başlarken de yaptıklarınızı dinledim. Ben bir süredir sağlık sorunları dolayısıyla bütün şeyleri takip edemiyorum ama böyle içerledim ya nasıl bilmiyordum. İşte bu hutbe çalışmasını keşke daha önceden bilseydim, arkadaşlarla konuşsaydık falan diye. Farklı farklı yerlerde e, kadınların da insan olduğunu söylemek için yürüttüğümüz bu radikal mücadeleyi <laughs> görmek beni hakikaten çok mutlu ediyor. Çok dinamik başlamıştım. Ee, buraya çok dinamik geldim sizin vesilenizle. Şimdi ses mi gelmiyor? Şimdi nasıl? Tamam. Şimdi ben genel olarak e, kadın istihdamı politikaları üzerinden e, anneliğin ve e, aile politikalarının nasıl kullanıl-, kurulduğunu anlatmaya çalışacağım. Biraz böyle sohbet havasında olsun istiyorum. Soru soru cevap kısmımız olacak değil mi?
En son soru kısmı olacak, evet.
Tamam. Tamam. Orada e, çok genel olarak geçeceğim. Orada aklımıza takılan bir şey olursa birlikte konuşuruz. Biz son dönemde e, kadın emeği istihdam girişimi olarak da aslında dünyada da kadın hareketi için çocuk bakımı, erken çocukluk ve bakımı eğitimi diye geçiyor. Ben kısaca çocuk bakımı ve eğitimi diyeyim. Çocuk bakımı ve eğitim politikaları çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü e, bütün raporlarda e, Türkiye'de özellikle kadınların istihdama katılımının önündeki en önemli engel olarak çocuk bakımı karşımıza çıkıyor. Biz sekiz ilde bir genelgenin takibini yaparken, yani başka bir şeyin kadın istihdamının artırılması ve fırsat eşitliğinin sağlanması diye bir genelge var. O genelgenin izlemesini yaparken sekiz ilde kadın arkadaşlarla forum yaptığımızda da sürekli olarak bir çocuk bakımının, yani çocuğu bırakacak bir yerim yok, işte yaşlı var evde, ona bakacak kimse yok diye kadınlar istihdama katılımını, katılamadığını söylüyorlardı. Hakikaten de e, istihdama katılım ama genel olarak sosyoekonomik hayata katılım e, açısından çocuk bakım e, hizmetlerinin sağlanması çok önemli. Tabii kadın hareketi için bir başka önemi e, çocuk bakım hizmetlerinin sağlanmasının ev içinde kadın ve erkek e, arasındaki eşitliğin sağlanması açısından taşıdığı önem. E, çocuk bakımını ben kadınlar için hayat boyu meslek diyorum. Çünkü işte kız kardeş oluyorsunuz, kardeşinize bakıyorsunuz, anne oluyorsunuz, çocuğunuza bakıyorsunuz, teyze hala oluyorsunuz, yeğeninize bakıyorsunuz, komşunuzun çocuğuna bakıyorsunuz, işte anneanne dede oluyorsunuz, bitmedi torununuza bakıyorsunuz. Dolayısıyla kadınlar için hayat boyu sürdürülen bir meslek çocuk bakımı. Şimdi burada hemen aklımıza bir sevgi imajının geldiğini biliyorum, kuşkusuz. Yani E, yapmaya, yapmaya çalıştığımız şey, şey hiçbir şekilde sevgiyi de yok saymak değil ama en sevdiğimiz şeyle bile böyle ömür boyu bir, bir birlikteliğin gerçek bir sevgi ilişkisi taşıması imkansız. Nitekim raporlar da bize şunu gösteriyor. Ee, özellikle Türkiye'de e, suçluluk duygusu annelik, özellikle annelik ve beden üzerinden kadın odaklı bir duygu haline geliyor. Çünkü rakamlar bize şunu söylüyor. iki bin yedide dört yüz doksan yedi tane e, kreş var. Bu kreşlerin sayısı şu anda yüz doksana düşmüş durumda. Çünkü e, artık e, kamu sosyal tesislerine ilişkin bir tebliğ yayınlandı. Yani çocuk bakımının da içinde olduğu e, sosyal tesislere ilişkin bir tebliğ yayınlandı ve dendi ki herhangi bir kamu kurumu e, kreş açmak isterse,
Şimdi geliyor da böyle zaten ses duyuluyor.
tamam, kayıt için sorun değilse tamam. E, herhangi bir kamu kurumu e, çocuk bakımı hizmeti vermek isterse, bir kreşle bunu yapmak isterse biz artık yatırım sağlamayacağız. Bunun için bir finansman desteği sağlamayacağız dendi. Dolayısıyla çocuk bakımı e, veren kamu kurumlarının sayısında çok ciddi bir düşüş oldu. Ama bunu sadece kamu kreşlerinin sayısında bir daralma olarak okumamak lazım. Yanı sıra bir özelleştirme sürecinden bahsediyoruz. E, yani bu çok muhafazakar bir söylem e, altında e, yürüse de altında son derece neoliberal bir politika var. Çünkü bu hizmeti sağlayacak olan özel kreşlere e, özel teşvik sağlamaya ilişkin Bakanlar Kurulu kararı da yayınlandı. E, şunun özellikle altını çizmek istiyorum. Verdiğim yüz doksan tane e, kamu kreşi de üç altı yaş arası olan e, çocuklar için, yani sıfır üç yaş arası Türkiye'de annelerin çocuklarını, çocuklarıyla sürekli birlikte olmaktan, işte sen çocuğunu şöyle yetiştir, komşunun işte çocuğun böyle e, olur mu, buna böyle yapman lazım, bu işte Ozan da anlatacak zaten, bu çocuğun annesi nerede söylemini duymaktan başka bir alternatif olmayan bir alana sıkışıyor. E, fakat biz, benim e, özellikle benim açımdan şöyle bir önemi var. Yani tamam bu böyle oluyor da nasıl sonuçları oluyor? Yani hem kadın istihdamının bu kadar annelik üzerinden kurulması, hem genel olarak kadın yaşantısının bu kadar annelik üzerinden kurulmasının sonuçları neler? Ee, son dönemde özellikle iki tanesinden bahsedeyim. İki tane özel program yayınlandı. Bir tanesi ailenin ve nüfusun dinamik yapısının korunması programı. Ee, bu biliyorsun bir torba yasa kapsamında çıktı. Biz de artık şeye, dedektifliğe alıştık. Yani herhangi bir düzenleme olduğunda habire torba yasa şeklinde çıkıyor. Onun içinden didikliyoruz ne var burada bizimle ilgili diye. İkincisi de daha yeni, ne olacağı belli değil ama yine de söz edelim. İstihdam, sanayi yatırımı ve üretimi destekleme programı diye. Burada şöyle düzenlemeler var. Çocuğunuz oldu. Ee, çocuğunuz olduktan sonra e, ilköğretim çağına gelene kadar yarı zamanlı çalışabiliyorsunuz ama e, şey değil, yani ücretli olarak yarı zamanlı çalışma şeyi değil, yarı zamanlının ücretini alıyorsunuz. Fakat Anneler için, anne olan işçi ve memurlar için bu kısım önemli çünkü annelik konusunda işçi ve memur statüsünde farklılıklar var. Fakat bu konuda ortak. Anne olan işçi ve memurlar için e, çocukları iki yaşına gelene kadar e, yarı zamanlı çalışıp tam zamanlı ücreti almak mümkün. E, yanı sıra doğum hediyesi diye bir şey var. Onu duymuşsunuzdur. İlk çocuğa işte şey, e, ilk çocuğa iki yüz, ikinci çocuğa dört yüz, üçüncü çocuğa altı yüz lira e, doğum hediyesi parası veriyorlar. Hepimize hayırlı olsun. E, bir de geçici iş ilişkisi diye bir şey var. Bunlar arkadaşlar kavram olarak geçiyorum ama söyleyeceğim şimdi hepsini. Geçici iş ilişkisi diye bir şey var. Bu da kadın işçiler için getirilen bir şey. Yine doğuma bağlı bir statü. Yani bir çocuğu doğurdunuz. Ee, aslında diyelim ki tam zamanlı çalışıyorsunuz. Çocuğu doğurduğunuz için ayırdınız. İşveren diyor ki e, sen belirli bir süre için e, işte annelik izninden sonraki süreç, yani diyelim ki üç ay sonra e, belirli bir süre için şu işi yap diyor. Özel istihdam büroları kuruluyor. Siz özel istihdam büroları aracılığıyla bu işlere ulaşabiliyorsunuz. Şimdi buradaki sorun şu. E, Türkiye'de kadınların büyük bir kısmı kayıt dışı çalışıyor. Onu zaten biliyoruz. Yani ev işçiliği yapmak, ücretsiz aile işçiliği yapmak, bu şekilde belirli bir süreli, e, süreli olarak çalışmak genellikle e, kayıt dışı çalışma ve kadınların yaygın olduğu bir çalışma biçimi. Ama e, onun dışında kalan kesimde, yani e, kayıt içinde olan, kayıt içinde olarak çalışan kadınların çoğu da esnek çalışıyor. Esnek çalışma ne demek? Aslında biz esnek çalışma yerine daha çok eğreti çalışma kavramını tercih ediyoruz. Çünkü esnek çalışmanın erkek ve kadın için uygulandığında doğru uygulamaları var. Türkiye'deki uygulaması, bu son düzenlemede de getirilen şey sadece kadınlar için yarı zamanlı çalışma modelinin uygulanması, ama dünyadaki örnekleri esnek çalışmanın kadın ve erkek için belirli bir süre kadın ve erkek iş yaşamına dönene kadar bu teşvikin sağlanması üzerine. Fakat Türkiye'de sadece kadınların çalışma biçimi olarak esnek çalışma kuruluyor. Bu şu demek, yine ben eğreti çalışma kavramını tercih edeceğim. Ee, önce şunu not düşeyim. Türkiye'de her altı kadından biri, e, şimdi rakamlar konusunda ben referanslar vereyim. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, yani bir devlet kurumunun rakamları bunlar. E, her altı kadından biri esnek çalışıyor. Erkeklerde esnek çalışma oranı yüzde dört. Yani erkeklerde her yüz erkekten dördü esnek çalışırken kadınlarda E, her altı kadından biri e, yüzde esnek çalışıyor. Bu şu demek, eğretili, eğreti istihdamın olduğu sektörler, bir sizin tercih şansınızın çok daha az olduğu sektörlerdir. Yani o işi değil de şu işi de yapabilirim diyebileceğiniz e, iş alanlarının çok daha dar olduğu sektörlerdir. İkincisi, ücretler tahmin edebileceğimiz gibi çok daha düşüktür. Dördüncüsü, çalışma koşulları daha kötüdür, iş denetimleri daha zayıftır. Dördüncüsü, geleceğe dönük bir belirsizlik vardır. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Çünkü ancak belli bir dönem çalışıyorsunuz, daha sonra ne olacağını bilmiyorsunuz, geleceğe yönelik bir plan kuramıyorsunuz. Bu bir ev alalım demek olabilir ya da kendi hayatınıza yönelik başka bir şey olabilir ama geleceğe dönük bir, bir belirsizlik e, söz konusu. Dördüncüsü de tabii ki örgütlenme olanağı, temsil edilme olanağının en az olduğu sektörler bu eğreti sektörler e, denilen şey. Bunun e, yani lütfen K İ G'in bu konudaki raporlarını okuyun çünkü bu bizim gelecekte şu anda, şu anda öyle görülüyor ki gelecekteki çalışma biçimimiz. Yani sadece belli sektörler e, eğretileşmeyecek. Şu anda tam zamanlı görülen sektörlerde de bir eğretileşme adımı başladı. Taşeronlaşma bunun bir örneği. Hepimizin bildiği taşeronlaşma bunun bir örneği. Ee, şöyle bir başka sorun var. E, emekli olabilmeniz için yedi bin iki yüz gün prim ödemeniz gerekiyor. Yani bu çok kabaca bir hesapla yaklaşık yirmi yıl çalışmak demek. Ama esnek çalıştığınızda e, şöyle düşünün. Şimdi üç çocuk deniyor. üç çocuk üzerinden bu esnek çalışma kategorisini hesapladığınızda yaklaşık üç çocuk doğuran biri sadece dokuz yıl, en az dokuz yıl esnek çalışmış oluyor. Tamam, bunlar böyle kabaca hesapları veriyorum. Nasıl oldu dersek arada e, sohbetini yaparız, matematik havamı da atarım. E, dolayısıyla dokuz yıl esnek çalıştığınızı varsayın. dokuz yıl esnek çalışmak demek sizin emeklilik hakkından yüzde yüz mahrum olmanız demek. E, dolayısıyla emeklilik hakkının da devre dışı kaldığı bir şey var. Ama e, bu esnek çalışma meselesi, yani çocuk bakımı üzerinden, e, annelik üzerinden daha doğrusu e, kadın istihdamının niteliğinin belirlenmesi. Çünkü dünyada esnek istihdamın sebebi şu aslında. İşte kadınların ve erkeklerin bir takım evle ilgili yükümlülükleri var. E, hayatlarındaki tek şey iş değil, bir de evleri var. Dolayısıyla iş ve aile hayatını uzlaştırıcı politikalar deniyor buna. Bir takım politikalar kapsamında esnek çalışma modeli de olabilir diyor. Türkiye'de ise ben bunu doğrudan yetkililerin ağzından da duyduğum için söylüyorum. Türkiye'de ise kadınların evdeki geleneksel rollerini sürdürebilmesi için tam zamanlı çalışma statüsü değil, esnek çalışma statüsü olsun. Yani gerekçelendirme farklı, onu söylemeye çalışıyorum. Ve son olarak bir ulusal istihdam stratejisi yayınlandı iki bin on dört yılında.
Orada yapılan şey de şu: eğer kadınların çalışmasını istiyorsanız bütün çalışanların güvencesizleştirilmesini göze alacaksınız deniliyor özetle. Kadınların çalışmasından başlanılarak, yani buradaki kilit şey şu: kadın çalışanlarla bütün çalışanlar, yani genel olarak çalışanlar karşı karşıya getiriliyor. Zaten bu benim biraz önce saydığım kadınlara işte doğum teşvikidir, borçlanmadır falandır filandır, bunların hepsi de işsizlik fonundan sağlanıyor. Aslında işsizlik durumunda insanların bir hakkı olan, çalışırken bizden kesilen o para, e, genel olarak çalışanların güvenceli olarak istihdama katılımı için değil, böyle bir şey için kullanılıyor. Bunu hükümet e, aynen böyle de ifade ediyor. Biz bu kanunları şey olarak okumuyoruz. Kadınların istihdama katılımını arttırıcı politikalar okum, olarak okumak yanlış olur. Çünkü hem son onuncu Kalkınma Planı'nda hem işte son seçim beyannamesinde aslında çalışan kadınların, çünkü son dönemde çalışan kadınlar daha az çocuk doğurmaya başladığı için, o da zevkten değil, yani çok zor çünkü hayat koşulları. Ee, çalışan kadınlar daha az çocuk doğurmaya başladığı için bunlar aslında kadınların istihdama katılımını arttırıcı değil, çalışan kadınların çocuk doğurmasını teşvik edici önlemler olarak karşımıza çıkıyor. Ee, dünyada uygulanan örneklerde bir kere çocuk bakımı ve eğitimi hizmetinde birkaç şey dikkatimizi çekiyor. Birincisi, e, bunlar, bu politikalar işte şu anda Türkiye'deki gibi değil, gibi sadece kadına yönelik, yani erkeğin adını hiç duymadığımız, babalıkla ilgili düzenlemelerin hiç olmadığı önlemler şeklinde değil, genel bir cinsiyet eşitliği politikasının bir parçası olarak uygulanıyor. Bu arada şu notu özellikle düşmek istiyorum. Ebeveyn izni denilen düzenleme iki bin sekiz yılından beri mecliste yasalama, yasalaşmaya bek-, bekliyor. Yani her şey bir ay içerisinde kanunlaşıyor, her şey on beş gün içerisinde kanunlaşıyor ama ebeveyn izni, erkeklerin de çocuk bakımına katılması için teşvik edici olan bu yasal düzenleme iki bin sekiz yılından beri mecliste yasama, yasalaşmayı bekliyor. Ee, biz K E İ K olarak yaptığımız, e, düzenlemeden, e, bahsedeyim. Ha, şunu da söyleyeyim. Ee, ben şöyle diyorum, kadınların iyi anne olmak için bile çocuk bakımının kurumsal olarak sağlanmasına, yani bir kreşe ihtiyaçları var. Erkekler için de e, bu babalık meselesinde e, ebeveyn politikaları sadece e, şey olarak değil, yani erkeklerin çocuk bakımına katılımını sağlamanın arkasında hem bir ev içindeki cinsiyet eşitliğini sağlamak hem de bizim aslında Türkiye'den çok iyi bildiğimiz bir örnek.
Babalarımızın çoğu bizim hayatlarımızın en yaratıcı dönemlerinde dönemlerimize şahitlik edemedi. Bu babalığın erkeklik üzerinden kurulması, o sevgi ilişkisinin kopartılması, çocuk bakımının sürekli annede olması dolayısıyla işte o aile ilişkilerinin oradan kurulması, orada bir bağımlılık ilişkisinin geliştirilmesi dolayısıyla yani erkeklerin de bir insan olarak kendi yaratıcı kapasitelerini fark edebilmeleri, çocuklarıyla ilişki kurabilmeleri açısından bu çocuk bakım hizmetlerinin sağlanması çok önemli. Kaç dakika ama? Şeyde, soruda özellikle uzatalım istiyorum. Ee, ama şeyi özellikle vurgulamak istiyorum. Ee, söyledim ya, kadınlar daha çok bu çocuk bakımı e, kadınların görevidir denilerek esnek istihdama mahkum ediliyor, asgari ücrete mahkum ediliyor diye. Ee, bizim yaptığımız çalışmada, yani bununla ilgili çok fazla şey de var, e, yazı falan da var, yapılan araştırmada da var. En önemli olan şeylerden biri şu: çalışma koşulları kadınlar için o kadar kötü ki kadınlar evliliği bir çare olarak görüyorlar. Yani biz bunlara çaresiz evlilikler diyoruz. O çalışma koşullarından kurtulmak için işte evlenirim, hiç olmazsa evde kendi yemeğimi yaparım, e, kendi evimi temizlerim diye düşünüyor. Ve oradaki şiddet ilişkisi bir süre sonra kadının orada korunaksız olarak kalması ev içindeki şiddetin en önemli meşrulaştırıcı güçlerinden bir tanesi oluyor. Ee, arkadaşımız şey dedi, yani işte bu e, boşanmaların sebebi ne demiştiniz ya? Boşanmaların sebebi?
Uzlaştırmayla ilgili,
Uzlaştırma.
Yok yok, başka bir şeydi.
arabuluculukla ilgili.
Başka bir şeydi. Boşanmaların sebebi, neyse hatırlayamadım da. Yani şöyle demek lazım. Evlilikler bu kadar kötü olduğu sürece, kadınlar evliliklere böyle mahkum bir şekilde girdiği sürece boşanmaların sebebi evlilikler aslında. Yani daha iyi evlilik koşulları yaratılmadığı sürece kadınlar e, boşanmayı, yani bir evlenmeyi çare olarak görüyorlar, bir boşanmayı çare olarak görüyorlar. E, son olarak bir şey daha söyleyeyim. Kusura bakmayın, biraz dağınık oldu. Hep birlikte toplayalım lütfen. E, çalışma meselesini sadece bir ekonomik özgürlük olanağı olarak görmemek lazım arkadaşlar. Türkiye'de kadınların dolaşım hakkı çok kısıtlı. Ben Türkiye'de yani neredeyse gitmediğim şehir kalmadı. Bir sürü kadın arkadaşla da bir araya geliyoruz. Dolayısıyla şunu biliyoruz, yani kadın çalıştığı zaman dolaşım hakkını meşrulaştırıcı bir şey oluyor. Ee, sürekli eğitimlerde söyler arkadaşlar, ben sözde kocam gece dışarı çıkmama izin vermiyor ama gece vardiyasına çıkıp eve para getireceksen hiç sesini çıkartmaz diyor. Dolayısıyla bu kadar dolaşım hakkının kısıtlandığı bir ülkede, yanı sıra kadının gideceği yerlerin e, Bir erkeğin iznine tabi olduğu bir ülkede kadın için çalışma ortamı aynı zamanda psikososyal bir güçlenme aracı. Orada biriyle dertleşebilme alanı, şiddet gördüğünde orada birine bir şey söyleyebilme alanı yaratıyor. Dolayısıyla kadınların istihdama katılımı bu yüzden önemli. Ama e, çocuk bakım ve e, hizmeti bakımı ve eğitimi hizmetleri erkek ve kadın için eşit oranda sağlanmadığı müddetçe, e, şimdi yeni düzenlemede belediyeler kreş açılacak deniliyor. E, kadınlar kreşler üzerinden de çocuk bakımının esas yüklenicisi, o sorumluluğun esas yüklenicisi olmaya devam edebilir. Kadınları özgürleştirici, bağımsızlaştırıcı politikaları, bir yaklaşımı sadece mekanizmalarla sağlayamazsınız. Dolayısıyla bunların bir cinsiyet eşitliği içerisinde sunulması, kadını da erkeği de özgürleştirecek bir şey olarak çok önemli. Burada bitireyim, birlikte konuşalım.